Bol rahmet yağdırsın üzerimize, afete dönüşmeme kaydıyla. Bir gün Hasan-ı Basri'ye Allah dostu o radıyallahu anh gelir derler ki, ey hocam, üstadım, ey imam, gök yağmur vermiyor derler. Gök yağmur vermiyor. Bizim yaşadığımız zaman gibi değil mi şu anda? Kış geçti, kar gelmedi. Yaz geldi, yağmur yok. Rabbim her türlü afetten muhafaza eylesin. Kuraklıktan, selden, yangından, zelzeleden ne varsa bildiğimiz bilmediğimiz bütün afetlerden muhafaza eylesin. Değerli kardeşlerim, derler ki ey hocam Hasan-ı Basri Hazretleri'ne gök yağmur vermiyor derler. Ne dersin? Böyle kalabalık bir ortamda, mecliste, mescitte. Cevabı şudur. O zaman siz de Allah'a istiğfar edin. Az sonra birileri daha gelir. Tabi kalabalık ortam bir taraftan dolmaya devam ediyor. Kadir Gecesi'nde camimizin dolması gibi hesap edin. Birisi daha der ki, hocam hanımın çocuğu olmuyor. Artık demek ki meramını paylaşacağı kişi lazım. Hanımın çocuğu olmuyor. Ona da der ki istiğfar edin o zaman. İstiğfar etmek, estağfurullah var ya. İstiğfar edin o zaman. <clears throat> Bir başkası gelir der ki, hocam maddi olarak dardayım, sıkıntıdayım, bunalımdayım, zordayım, borcumu ödeyemiyorum, neyse. Ona da der ki o zaman istiğfar edin. Tövbe edin, tövbe et. Artık mescitte bulunanlardan bir tanesi sorar der ki ya hocam kim ne derse siz aynı cevap veriyorsunuz. Kim ne meramını söylerse işte şu sıkıntım var dese diyorsunuz ki istiğfar edin, tövbe edin, estağfurullah deyin. Yani herkese mi aynı şey söylenilir? Hasan-ı Basri ayeti فَقُلْ تَسْتَغْفِرُوا diye başlayan ayetlerde yanlış ifade etmeyelim esas bile. Siz şu ayeti Ali İmran 106 olması lazım, Allah-u Alem yanlış söylemeyeyim de. Bilmez misiniz? Eğer o Allah gafur olan Allah'tır, gaffar olan Allah'tır, bağışlayıcı Allah olan Allah'tır. Siz ona hakkıyla tövbe etseniz, istiğfar etseniz, estağfurullah deseniz, ayette çok net geçiyor. Bu sebeple varsa sıkıntınız çaresini vermiş oluyor ayet. Hasan-ı Basri'nin dediği gibi, eğer siz Allah'a gereği gibi istiğfar ederseniz, estağfurullah derseniz, o gökten yağmurunu indirir size.
Eğer siz Allah'a gereği gibi tevbe ederseniz mallar ve evlatlarla rızıklandırır sizi. Hani birisi demişti ya, kuraklık var, gökten yağmur gelmiyor. Birisi demişti ya, evladımız olmuyor. Allah mal ve evlatlarla rızıklandırır sizi. Bir diğeri geçim darlığından bahsetmişti ya, hani maddi olarak dardaydı. Devam ediyor ayet, diyor ki eğer siz Allah'a gereği gibi tevbe ediyor olsaydınız Allah sizi nimetlerle rızıklandırırdı, merzuk ederdi. Sıkıntınızı giderirdi yani. Çaresini özetledi. Dedi ki varsa derdi olan istiğfar ipine yapışsın. Varsa beklentisi, talebi olan istiğfar ipine yapışsın. Diğer türlü sıkıntısı olup da derdime çare bulamıyorum diyen kişi kendisini bir yoklasın. Kendisini bir gözden geçirsin. Hangi kusurlarım var, hangi hatalarım var? Nuh suresi 10-12. ayetlermiş bu arada. Ayeti yanlış ifade etmemiş olalım. Rabbim istiğfarımızı bol eylesin. Cennette ikram edenlerimizi çok eylesin. Hazreti Ayşe validemiz der ki Peygamber Efendimiz'e, ya Resulallah bana bir dua eder misin? Duayı dilinizden eksik etmeyin. Eskiler güzel söylerler. Yer gök dua ile durur derler ya. Ya Resulallah bana dua eder misin? Peygamber duası alacak. Peygamberimiz der ki Ya Rabbi Ayşe'nin geçmiş gelecek bütün günahlarını bağışla. O kadar sevinir ki Hazreti Ayşe validemiz. Ne büyük müjde değil mi? Peygamber dudağından dökülen kelimelere dikkat edin. Ya Rabbi Ayşe'nin geçmiş gelecek bütün günahlarını bağışla. Çok sevinir Hazreti Ayşe. Hani sevindiğimiz zaman dışarıdaki kişiler bize baksa sevincimizi anlarlar ya. Üzülsek de yüzümüze belli olur, sevinsek de yüzümüzden anlaşılır ya. Peygamberimiz sorar Ayşe annemize. Ya Ayşe çok mu sevindin? Sevinmek demek ne demek? Peygamber dua etmiş aleyhissalatü vesselam. O kutlu Nebi'nin yolundan gitmeyi nasip eylesin Rabbim. Tabii ki sevindim ya Resulallah. Der ki Peygamberimiz, ya Ayşe biliyor musun? Ben bunu her namazdan sonra bütün ümmetim için yapıyorum zaten. Her namazdan sonra bütün ümmetim için yapıyorum zaten. O kutlu Nebi'nin yolundan gitme bahtiyarlığında olmak ne büyük nimet değil mi? Habibim kaldır başını secdeden. Ne istiyorsun Rabbinden? Söyle, verilecek sana. Sana ikram edilecek, taltif edilecek sana.
Öyle ya, Peygamberimizin şefaati uzması var değil mi? Büyük şefaat hakkı var. Bugün hadislerden, 40 hadisten kısa kısa hayatımızda yer etmesi açısından paylaşacaklarım vardı ama yeri vaktimiz el verdikçe şu örneği de paylaşayım. Peygamberimiz alnını secdeye koyar, uzun süre kalır. Bizim tavuğun yem toplaması gibi secdelerimiz gibi değil. Ben kendime söylüyorum, herkes kendisini anlasın. Hani bizim secdelerimiz gibi kalktım indim, az sonra maçın ikinci yarısı başlayacak, kaçırmayayım diye değil. Peygamber secdeye durduğu zaman uzun süre dururmuş. Hatta bir kandil gecesi başka bir örneğini anlatmıştım değil mi? Annelerimizden bir tanesi Peygamber Efendimizin ayağını hafiften dürtme ihtiyacı hissediyor. Ya acaba emri hak mı vaki oldu? Emanetini mi teslim etti acaba? O kadar uzun süre hareketsiz duruyor ki. Acaba emri hak mı vaki oldu? Tereddüt ediyor. Bizim namaz kılmamız gibi olmuyor değil mi? Abdest alıyoruz. Sabah namazını alırken uykumuz kaçmasın diye yüzümüzü az sürüyoruz suyu bazen. Ben teşbihen söylüyorum anlaşılır olsun diye. Yani olabildiğince nefsimize yontarak hesap ediyoruz değil mi? Habibim kaldır başını secdeden, ne istiyorsun Rabbinden söyle verilecek sana buyuruyor. Peygamber Efendimiz vallahi kızım Fatıma'yı da istemem, helalim Ayşe'yi de istemem ya Rabbi. Ümmetimi isterim ya Rab. Ümmetimi isterim ya Rab. Ümmetimi isterim ya Rab. Üç defa nidada bulunur. Kızım Fatıma'yı da istemem, helalim Ayşe'yi de istemem. Peygamber çizgisini görüyor musunuz? Rabbim Muhammedi ahlak ile ahlaklandırsın bizi. Hesap günü ümmetim olmadan cennete gitmem diyen o peygamberin aleyhissalatü vesselam Livaül Hamd isimli sancağı altında haşr-ı cem olabilmeyi nasip etsin. O bahtiyarlardan eylesin. Değilse özet bir ifade söyleyeyim size. Dünyanın hiçbir nimeti için cenneti riske atmaya değmez. Aklınızda bulunsun. Cennetin, dünyanın hiçbir nimeti için buna çeltiğinizin fazla verim vermesini mi katarsınız? Katın. Çorlu'daki dairelerinizin, binalarınızı mı katarsınız? Arsalarınızı, bankadaki paralarınızı mı katarsınız bilmiyorum ama dünyanın hiçbir nimeti cenneti riske atmaya değmez. يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ günü geldiğinde toprak kıymeti olmayacak. Yani toprağın da kıymeti var. Onlar toprak kadar da olmayacak. Yani bir hükmü yok yani. Havada uçup giden bir toz bulutu gibi hesap edin. Bir hükmü olmayacak. O gün kıymeti harbiyesi olan şeyleri biriktirmek lazım. Evlatlarımıza sadece cebine para koyup harçlığını biriktirtmekten ziyade onlara biraz da ahlak biriktirtmek lazım. Ahlaki erdemleri sarılmalarını, sahiplenmelerini, özümsemelerini öğretebilmek lazım. Muhammedi ahlak ile ahlaklandırabilmek lazım. Rabbim onları salih salihalardan eylesin. Bizim onların yanında olmadığımız zamanlarda dahi hıfz-ı emanından ayırmasın onları.
O kutlu Nebi'ye ümmet olmayı nasip eylesin. Toprağın altına çalışmak gerek değil mi? Altına yatırım yapmak lazım diyoruz ya zaman zaman. Vaazlarda anlatmaya çalışıyorum. Altına yatırım yapmak lazım. Biz sarı altını böyle dişimizle ısırdığımız zaman kırılmayan şeyi hesap ediyoruz. Parasal karşılığı olanı hesap ediyoruz. Toprağın altına yatırım yapmak lazım. İşin sonunda hepimiz toprak sahibi olacağız çünkü. Hepimiz toprak, o da cenazemizi bulurlarsa bir de orası var tabii. Rabbim ölümün de hayırlısını nasip etsin. Ömrün hayırlısını versin, ölümün de hayırlısını versin. Diyoruz yani Allah muhafaza depremlerde görüyoruz, bina tepemize göçse spatula ile kazıyamazlar değil mi? Rabbim ölümün de hayırlısını versin. Ölmeden önce tevbeyi nasip etsin. Tabii bu keyfe mayeşa hayat yaşayıp da ölmeden önce tevbe yok öyle üç kuruşa beş köfte. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Hayatında Allah demeyeni ölürken Allah dedirtmezler adama. Toprağın altına girdiğinde ben Rabbüke sorusuna Rabbi Allah dedirtmezler adama. Rabbin kim? Ya basit de hocalar söylüyorlardı Allah vardı. Söyleriz ya, toprağın bir metre altına indiğimizde, toprak sahibi olduğumuzda yani, Rabbin kim sorusuna Rabbim Allah dedirtmezler adama. Peygamberin kim sorusuna ve Nebiyyi Muhammedin Aleyhisselatü Vesselam dedirtmezler adama. Peygamberin Muhammed Mustafa dedirtmezler. Eğer hayatında Allah diyen bir hayatın yoksa toprağın altında Allah diyemezsin. Nasıl yaşarsan öyle ölürsün çünkü. Nasıl ölürsen öbür taraf yandı gülüm keten helva. Allah ölümümüzü de hayır eylesin. Toprağın altı bekleme salonu, berzah alemi. Bir gün Hazreti Ömer peygamberimizin kızını toprağa verir. Cuma vaazında anlatmıştık herhalde ama bazen konular peş peşe geldiği için nerede ifade ettiğimizi tam anımsamıyoruz. Belki de ifade etmedik. Paylaşayım. Toprağa koyarlar Hazreti Fatıma annemizi. Seslenir toprağa, der ki ey toprak, bu sana defnettiğimiz peygamber kızı Fatıma'dır, iyi bak ona. Bu peygamber kızı Fatıma'dır, iyi bak ona. Gaybi alemden seslenilir Hazreti Ömer'e, denilir ki ey Ömer, burası berzah alemidir. Burada kimlik değil amel geçerlidir. Burada peygamber kızı olması fayda sağlamaz. Dedem hacca gitti, annem Kur'an okuyor. Babam ultra Müslüman. Bazen böyle kelimeler duyuyoruz ya. Bir geçer hükmü yok bunların. Hani kendimizi teselli sadece, başka bir anlamı yok bunların. Babam hacca gitti, Allah kabul etsin. Gittiyse kendini kurtardı inşallah. Çünkü dönüşte men hacce lillahi felem yerfus ve lem yefsuk reca'a ke yevmi veledhu hükmü vardır. Döndüğünde anasından doğduğu günkü gibi tertemizdir, kurtardı paçayı. Kendini kurtardı yani. Ben babamı toprağa koydum kendi ellerimle, onun yerine toprağa girmedim.
Çevreniz ne kadar geniş olursa olsun kabirler tek kişilik çünkü. Herkes kendi yerine ölecek, hesabı kendisi verecek. Çevreniz ne kadar geniş olursa olsun. Toprağın altı tek kişilik. Herkes kendi yerine, cevabını kendisi verecek. Ey Ömer, sen de bilesin ki burası berzah alemidir. Bekleme salonu. Ebedi istirahatgah, hani güncel, nasıl diyelim, güncel kullanılan bir terim var ya, ebedi istirahatgah. Kabrimiz ebedi istirahatgahımız olmayabilir Müslümanlar, Allah muhafaza. Öyle ışıklar içerisinde uyusun demeyle olmuyor. Kabrimizin ebedi istirahatgahımız olmasını istiyorsak kabirden önce biraz rahatımızı bozmamız gerekiyor. Sabahın seherinde yorganı üzerimizden atıp akşam yorgunluk üzerimize çökse de yatsıyı kılmadan yatağa girmemek dahil buna. Yatağa girdiğiniz zaman da Mevlana'nın ifadesiyle, men bende-i Kur'an'ım diyen Mevlana'nın ifadesiyle der ki, her Müslüman akşam toprağa girdiğinde, yatağa girdiğinde, teşbihe dikkat edin, her Müslüman akşam yatağa girdiğinde toprağa girdiğini hesap etmeli. O gün toprağa koyulduğunu, koyacaklar bir gün toprağa. Bugün değilse yarın. Sabah gözümüzü yumsak öyle musallaya koyacaklar, bu kadar. Böyle uzun ömrümüz varmış gibi hesap ediyoruz ya. Öyle bir hesap yok. Daha çok yaşayacağız. Bu dünya bize kalacak. Herkes ölecek. Ahmet, Mehmet, alt komşu, üst komşu, işte akrabalarımız falan ölecek ama bize sıra gelmiyor. Biz böyle bir şey hesap ediyoruz. Sözle söylemiyorsak bile halimiz bunu söylüyor. Halimiz demiyorsa da halimiz bunu diyor. Biz bu dünyaya kazık çakacağız. Böyle bir hesabımız var sanki. Ahirete inanıp da ahiret yokmuş gibi yaşamak var Müslümanlar. Rabia Adevi'nin sorduğu üzere Allah var mı diye soruyor ya. Olmaz mı Allah? Tabii ki var. O nasıl sorudur? Allah yokmuş gibi yaşıyorsunuz da o yüzden soruyorum diyor ya. Ahirete inanıp da ahiret yokmuş gibi yaşamak Müslümanın tavrı, ahlakı olamaz değerli kardeşlerim. Ahirete inanıp ahiret var gibi yaşamak lazım. Yani yaptığınla yüzleşeceğini bilerek yaşamak lazım. Dahası yapmadığınla da yüzleşeceğini bilmek lazım. Öyle ya. Sen farz olanı yerine getirmezsen, yapmazsan yapmadığınla da yüzleşeceksin. Yapman gerekirken yapmadıklarından, yapmaman gerekirken yaptıklarından hesaba çekileceksin. Diyor değil mi bize? Kur'an-ı Kerim anlatıyor bunları. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ diyor mesela. Zerre miskal, sen unutsan bile, efendim 15 sene önce bir şey yaşamıştın. Sen unutup gitmiş olsan bile o unutulmadı, kaydedildi. Kayıt altında. Unutmayan melekler, kaydedici kamerayla. Telefonda videolar hani kayıtlar çekiyorlar ya. Bazısı bulanık oluyor, bazısı işte net oluyor, bazısı uzak, bazısı yakın. Full HD 4K görüntüsüyle çekim yapan melekler var. Dublajlı, montajlı diyemeyeceğimiz görüntüler var. Bizim yaptıklarımız kayıt altında. Hesap günü serilecek önümüze, o kadar. Daha zamanı gelmedi. O ameller önümüze serildiğinde bu bana ait değildi deme seçeneğimiz söz konusu değil. Amellerimizle yüzleştiğimizde Rabbim mahcup olanlardan eylemesin. Zor zanaattır orada mahcup olmak. Burada bir arkadaşımıza karizmamızın çizilmesine benzemez. Bir arkadaşımızın yanında itibarımızın zedelenmesine benzemez. Bazen çorabımızdaki yırtıktan utanıyoruz değil mi? Arkadaşımız görmesin ayıp olacak diye. Çorabımızdaki yırtıktan utandığımız kadar Allah'tan utanmıyoruz bazen. Çorabımızdaki yırtıktan çekindiğimiz kadar, mahcup olduğumuz kadar, alemlerin Rabbi olan Allah'ın yaptığın her anından haberdar olduğunu bile bile utanmıyoruz bazen Allah'a karşı. Biz ne diyoruz? Ya ne var ki bunlarda? Küçük günahlar. Yani herkes yapıyor. Yani herkes cehenneme atlıyor, ben de atlayabilirim gibi bir şey oluyor herhalde. Günahın küçüğü büyüğü değil mesele Müslümanlar. Ölçü kendisine karşı günah işlenilen alemlerin Rabbi olan Allah'ın azametidir ölçü. Rahman olan Allah'a karşı günah işlemekten imtina etmektir ölçü. Rabbim yarattığı gaye üzere yaşayabilmeyi nasip eylesin. Tekrarı yok yani bazı şeylerin. Okulların ikinci dönem zayıf derslerini telafi eden öğrencileri gibi değil yani hayat. Bir defa geldik dünyaya ya, bazen bu söyleniliyor. Ya bir defa geldik dünyaya, biraz bırakın da keyfimizce yaşayalım deniyor ya. Ölüm de bir defa, tekrarı yok. Hayat perdesinin ikinci serüveni yok. Tekrarı olmayan hayatı, madem ölüm bir defa gelecek, o da yaratıldığın gaye üzere olacak değil mi? O da Allah için olacak. Sonrasında ebedi alemde kabrimizin ebedi istirahatgahımız olup ebedi alemde de rahat ermemiz için. Müslümanlar ölünce hepimiz için iki seçenek var. Emin olun başka seçenek yok. Çok uzun seçenekler yok. Ölünce iki seçenek var. Ya bizim için bundan sonra hiç sorun kalmayacak. Bu birinci yol. İnşallah. Ya da bizim için sorunlar asıl yeni başlıyor olacak, Allah muhafaza. Buradaki ameline göre, buradaki yaşantına göre ya bundan sonra artık hiç sorunumuz kalmayacak gözümüzü yumduktan sonra. Eğer öyleysek zaten inşallah kabrimiz ebedi istirahatgahımız olacak. Eğer öyleysek şayet. Mesela geçen gün bir hoca arkadaşımızı defnettik değil mi? Din görevlisi bir arkadaşımızı. Rabbim bütün ölmüşlerimize rahmet eylesin. Kabirlerinde salih amellerini kendilerine enis ve yoldaş eylesin. Eğer hayatlarında var idiyse salih amelleri, kabirlerinde kuş tüyü yastık olacak, ısıtan yorgan olacak, rahat edecekler. Değilse toprağın altında yorgan da yok, yastık da yok. Rabbim önden göndermiş olduklarımızı seyyiatları var ise hasenata tebdil eylesin. Hayra çevirsin, razı olduğu kulları zümresine dahil eylesin.
Bizleri de onların haliyle hallendiğimizde iman ile, Kur'an ile ve kelime-i şehadet ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek çene kapamayı nasip ve müyesser eylesin. Öldükten sonra asıl sorunları yeni başlayanlar olmaktan muhafaza eylesin. Bu dünyada amel var, hesap yok değil mi? Namaz vakti geldi, kıldım, kılmadım, akşam namazıydı, sabahtı, cuma geldi, bayram, pazar vesaire, oruç geldi, zekat geçti. Bu dünyada hesabı yok, sadece ameli var, yaparsan. Ama nasip olursa hesap gününde göreceğiz ki yaptıklarımızın hesabı var, artık amel yok. İki rekat namazın müsaadesi yok. Rabbim yarattığı gaye üzere yaşatsın, nefes alıp verdiğimiz sürece rızası istikametinin dışına çıkarmasın bizi, bize kalmayacak dünyadan bize kalacak günahlar biriktirtmesin inşallah. Diyelim burada tamamlayalım. Hesabım bugün günlük hayatta en çok kullanılabilecek 40 hadislerden birkaç tanesi olsun paylaşayım istemiştim ama girişte bile bulunamadık. Yani girizgah bile yapamadık. Rabbim anlattıklarımızı önce üzerimizde tesir eylesin. Hayatımıza tatbik eylemeyi nasip eylesin. Sonra sizin üzerinize sirayeti nasip eylesin. Kendisine layık kul, Habib edibine layık ümmet eylesin. Ay yıldızlı bayrağımızı ilahi nihai günlerimizden nazlı nazlı dalgalandırabilmeyi nasip eylesin.